Evet arkadaşlar, her şeyin başlangıcı olduğu gibi her şeyin sonu da vardır. Hazırlandık, odayı yavaştan terk ediyoruz. Saray ailesi, hazır mısınız? Son turumuza.
Hazırız.
Akşam saat 10.30'a kadar zamanımız var. Son uçağı aldık. Yarın inşallah Hamburg'dayız. Wir sind noch einmal im 7-Eleven drin. Diesmal das vorletzte Mal. Wahrscheinlich gehen wir mit Recep abi nachher noch einmal kurz rein. 7-Eleven. Warum wir alles stehen?
7-Eleven cafe.
Arkadaşlar, ich weiß zwar nicht, was hier wettertechnisch abläuft, aber es ist mega, mega schön. Ne? Wir haben heute den 8. November, aber schaut euch das Wetter mal an.
Arkadaşlar burası Rockefeller Center. Üzerinde terası var. Bütün New York Manhattan'ı görüyorsun. Bu boşlukta da kışın buz patenti yapıyorlar. Yazın da küçük küçük kafe masaları var. Çok güzel bir yer ama bugün hava güzel. Kalabalık.
Bizler yazın burada oturuyorduk. Yazın burada yemeğimizi yiyorduk. Teraslar vardı. Bir gün bir Weihnachten'da geldim. Ağaç vardı. Şimdi buz pateni var. An alle Kevin allein in New York Liebhaber. Das ist das weltberühmte Plaza Hotel.
Hi.
Can I help you?
Reservation for McAllister?
Hier läuft er mal gleich rein. Und von der anderen Tür läuft er direkt auch in den Park rein.
Şu anda Central Park'tayız. Hoşuma gidiyor. Çok büyük, aşırı büyük. Buraya bir tüm gün lazım. Tam gezebilmek için.
Evet arkadaşlar, New York'un Manhattan semtinin tam ortasında 59'dan 110'a kadar çok büyük alanı kaplıyor. İçinde futbol sahasından tut piknik yerlerine kadar dinlenmek için çok güzel tesisler var.
42nd Street, Grand Central. Arkadaşlar, Hammergebäude, ähnlich wie ein Hauptbahnhof. Zwar nicht in diesem Sinne ein Hauptbahnhof, aber mega geiles Gebäude. Son saatlerimiz, geriye dönme vakti yaklaşıyor. Yarın da işler güçler, düğünler Hamburg'da, o sebepten dolayı. Kısa bir kaçama yaptık. Gerçekten değdi. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim tatilimizin en önemli yerine, bizim için en önemli yerine. B&H'ya geliyoruz. Burası dünyanın en büyük kamera dükkanlarından bir tanesi. Mesela 2 yıl evvel geldik. Son kamera sistemlerimizi buradan almıştık. B&H, bakalım ne olacak. Bir iki tane daha hakkında planlar var, projeler var. Gerçekten hoşuma gidiyor. Das ist unser Spielplatz. Hier könnte ich den ganzen Tag drin rumchillen. Alle Kameras, wirklich alle Kameras dieser Welt haben hier Platz, ausgestellt. Jetzt wird getestet. Kalbinden geçen marka hangisi? Sony, Panasonic?
Sony olsun. Biz yine dayanamadık. Yine geldik buraya. Bir şeyler bakacağız yine.
Leute, guckt euch das mal an. Ich mein's wirklich ernst, ne? Ich könnte 8 Stunden einfach mal hier rumchillen. Hier alles ganz in Ruhe mal anschauen. Dieser Laden ist mega. Recep abi, Recep abi. Evet arkadaşlar. Az kaldı. Recep abimize kavuşuyoruz. Recep abi, seni seviyoruz. Bunu izlediğin zaman bunu bilesin. Richard abimiz bizi aldı. <laughs> Şimdi istikamet JFK arkadaşlar. Bakın. Bu abimi unutmayın arkadaşlar. Bu abimi unutmayın. <laughs>
Evet, bizi çok uzak yola bir tane gerçekten havalandan aldı, şimdi havalanına götürüyor bizi.
Bir tane. Richard bir tane. <laughs>
Videolarda söylemek istemedim ama asıl adı Richard. Amerikalı. Türkçeyi sonradan öğrendi. <laughs> Evet, Richard abi bizi getirdi. JFK'ye geldik arkadaşlar. Tatilimizin gerçekten bittiğini yavaştan hissediyorum. Richard abim.
Richard abi, hadi hayırlı yolculuklar.
Jetzt sind wir gerade in Frankfurt angekommen. Schöner, ruhiger Flug gewesen. Airbus A340. 6.